Zaferler görünmez, bakarsan görürsün.
Son olarak Darmaduman adlı gençlik dizisiyle seyirci karşısına çıkan Aytaç Şaşmaz bir kafede kameralara yansıdı. Şaşmaz, geçen salı abisi İsmail Ege Şaşmaz'ın başrolünü oynadığı Barış Akarsu Merhaba filminin galasına katılmıştı.
Ben abimin yanında olmaya çalıştım her zaman. Gurur duyuyorum onunla. Çok mutluyum. Çünkü muazzam bir proje. Barış Akarsu'nun hayatı. Herkese nasip olmaz. O yüzden şahane olduğunu düşünüyorum yani. Çok gurur duyuyorum.
Şaşmaz, abisine olan benzerliğinin kendisi için dezavantaj olmadığını söyledi.
Çok benzemenin dezavantajları oluyor mu sizce?
Bence olmuyor ya. Bence olmuyor. Yani zaten aramızda 5 yaş var aslında. Yok ya, öyle bir dezavantajı yok. Daha çok hoşumuza gidiyor bizim yani. Aynı sektörde olup o başka bir ekiple çalışıyor, ben başka bir ekiple çalışıyorum. Yine başka setlerde başka başka insanlar denk gelip birbirimizin ismini duyunca işte ben abinle çalışmıştım, ben kardeşinle çalışmıştım falan diye hoşumuza gidiyor daha çok. Gurur duyuyoruz yani.
Aytaç Şaşmaz, abisi İsmail Ege Şaşmaz'la beraber bir projede rol almayı çok istediğini de dile getirdi.
Hayalimiz var ama galiba birazcık daha ileride. Ama belki de yakında, bilmiyorum ya. <laughs>
Şaşmaz, müziğe olan ilgisiyle de dikkat çekiyor.
Ben elimden geldiğince böyle sevdiğim için yapmaya çalışıyorum. Ama yani böyle hobi olarak diyeyim sadece. Tabii ki asla profesyonel olarak yapamam. Çünkü işim, asıl mesleğim oyunculuk. Ama o çok hoşuma gidiyor. Yani bir şey üretmek, bir şey yapmak ya da bir şarkıyı seslendirmek çok hoşuma gidiyor.
Hayaller dönülmez, yürürken ölürsün.
Mahsun Kırmızıgül, geçen Mart'ta vizyona giren Bergen filminde şarkıları Farah Zeynep Abdullah'ın seslendirmesini eleştirmiş ve bir şarkıcının hayatını oynayabilirsiniz ama onun şarkılarını onun gibi asla söyleyemezsiniz. Milyonlarca insanı sesleriyle etkileyen şarkıcıların kendi biyografi filmlerinde kendi sesleri yok. Biyografi filminde oyuncu kendi sesiyle şarkı söylediği anda sinemadan çıkıyorum demişti. Ünlü sanatçı son filmi Prestij meselesinin basın toplantısında Özcan Deniz, Haluk Levent ve kendisinin eserlerini okuduğunu anlattı ve biz doğrusunu yaptık dedi. Barış Akarsu Merhaba filminde de İsmail Ege Şaşmaz, ünlü rockçının şarkılarını kendisi seslendirmişti.
Hiçbir şey demem bu konu hakkında. <laughs> Yani haddime değil o yüzden. Yorum yapmak haddime değil. Herkesin kendi fikri, saygı duyarım.
Şaşmaz'ın Baht Oyunu dizisindeki partneri Cemre Baysel'le ilişkisi geçen haftalarda bitmiş, ayrılığı ikilinin sosyal medyada karşılıklı takipten çıkması ortaya çıkarmıştı.
Tabii ki size saygı duyuyorum sorduğunuz için. Ama siz de bana saygı duyun lütfen. Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Çok da rica ediyorum sizden. Böyle bir dönemde hayırlısı neyse o olsun diyebilirim sadece.
Muhabirler yakışıklı oyuncuya son olarak Merve Boluğur'un 40 gün süren evliliğini örnek gösterip bu sektörde ilişki yürütmek zor mu diye sordu.
Bence değil. Niye değil derseniz çok mutlu olan insanlar da var. Evlenip çocuğu olan, hayatına çok güzel idame ettirebilen insanlar da var. O yüzden bu bir ya özel taraf ya. Yani iki insanın bir şey paylaşıyorsa paylaşabiliyor. Mesleği ya da nerede olduğu, konumu ya da ne yaptığı fark etmiyor.
Herkes mutlu olsun <laughs> diyorum ben sadece yani. Herkes mutlu olmaya çalışsın.
Hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkür
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.